Merhaba, Fed'in Mayıs ayında 25 baz puan artırım ile politika faiz aralığını %5, %5,25 bandına yükselttiği toplantıya ilişkin detayları içeren tutanaklar açıklandı. Tutanaklarda kurul üyelerinin enflasyonda yukarı yönlü riskler ile büyümede aşağı yönlü riskleri dengeli bulduğu görülüyor. Bu açıdan Mayıs ayı toplantısında bazı üyelerin faiz artırımı yerine şahin söylem korunarak bir ay beklenebileceğini belirttiğini görüyoruz. Önümüzdeki döneme ilişkin olarak ise her iki olasılığın da masada olacağı Haziran ayı toplantısında kararın veri akışına bağlı olduğu mesajı tutanaklarda ön plana çıkmakta. Bu çerçevede karar metnine benzer şekilde tutanaklarda da faiz artırım döngüsünün tamamlandığına ilişkin açık bir ifade bulunmuyor. Ek olarak son dönemde Fed'in şahin üyelerinin faiz artırımlarına devam edilmesi yönündeki açıklamaları piyasa fiyatlamalarının yansıttığı faiz artırım olasılığını %30'a kadar yükseltti. Tutanaklarda piyasa risk algısında bozulmaya neden olan ABD hazine borçlanma tavanına da değinilmekte. Konuya ilişkin olarak finansal sistem ve ekonominin genelinde olumsuz sonuçları olabilecek borçlanma tavanının vakitli şekilde yükseltilmesi gerektiği görüşü yer alıyor. Belirsizlikleri artıran bir diğer unsur ise Mart ayı başında ABD bankacılık sektöründe yaşanan ve Mayıs ayında First Republic Bank'in JP Morgan'a satışına neden olan türbülans. Bu konuda faiz artışlarına ek olarak bankacılık sektörü kredi koşullarındaki sıkılaşmanın da etkisiyle yılın devamında ekonomide ılımlı bir resesyon beklendiği belirtiliyor. Ekonomik büyüme ya da iş gücü piyasasında henüz kayda değer bir yavaşlama eğilimi görülmemesi, halen %2 hedefinin üzerinde seyreden enflasyon verilerinin önemini arttırıyor. Hatırlanacağı gibi Nisan ayında gıda ve enerji hariç çekirdek enflasyonun önceki aya göre değişmeyerek %5,5 seviyesinde kaldığı açıklanmıştı. Benzer şekilde bu cuma günü açıklanacak Fed'in favori enflasyon göstergesi olan çekirdek kişisel tüketim harcamaları enflasyonunun da yıllık %4,6 seviyesinde sabit kalması bekleniyor. Mevcut açıklamalara ek çok fazla yeni bilgi içermeyen tutanakların piyasa etkisinin sınırlı kaldığı görülüyor. Enflasyonda hızlanma olduğuna dair yeni sinyaller gelmezse Fed'in Haziran ayı toplantısında faizleri mevcut seviyesinde bırakmasını bekliyoruz. ABD borç tavanı sorununun yarattığı belirsizlik ve tavanın artırılması sonrasında hazinenin yüksek miktarda kısa vadeli borçlanma yapacağı beklentileriyle kısa vadeli faizler yüksek kalmaya devam ediyor. Ancak ekonomide yavaşlama sinyallerinin artması durumunda getiri eğrisinin uzun vadeli tarafında gerileme olasılığını yüksek görüyoruz. Bizi dinlediğiniz için teşekkürler.